Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi neredeyse otuz beş dakika oldu. İstanbul Bilişim'den ee, gördüğünüz gibi sipariş numarası ve e, sipariş tutarı. Ayın şu an on Mart. Ben ayın yirmi altısında, yirmi altı Ocak'ta iki bin yirmide sipariş ettim. Hala bekliyorum. Ee, on beş iş günü bizi beklettiler. Ürün daha önce telefon açıp sorduğumda bana dediler ki ürün şeyde var, stokta var, size yollayacağız. Birazcık bekleyin dediler. Tabii on beş gün geçti. on beş iş günü geçti. Yani yirmi küsür, yirmi iki, yirmi dört gün oldu. Ee, sonrasında ben tekrar aradım. Nasıl olduysam o zamanlar her aradığımda da ulaşıyordum. Ee, bana dediler ki bir on gün daha bekleyin, malzemeyi sipariş edeceğim. Dedim iptal edin, ben on gün bekleyeyim, paramı alayım. Tabii on iş günü de bekledik. on iş gününden sonra şu an arıyorum. Ee, otuz beş dakikadır hatta bekliyorum. Saat on bir buçuk ve hiçbir şekilde İstanbul Bilişim karşımızda hiçbir şekilde bir muhatap yok. Yani para, parayı ben nakit olarak yolladım. İnternetten direkt E F T yaptım. Ee, maalesef havamızı alıyoruz. Siz siz olun, sakın İstanbul Bilişim'den hiçbir şey almayın. Aynı duruma sizler de düşmeyin. Yani, e, buna çanak tutanlar var muhakkak. Çünkü hem televizyonda reklamları çıkıyor. Ve ben de sonrasında internetten maalesef, e, bakıp gördüm. E, mağdur olan binlerce insan var ve paraları ödenmiyor. Sadece parasını ödediğiniz malı gelmesini hayal ederek ömrünüz geçiyor. Pa-, parayı da alacağım diye öyle oturup bekliyorsunuz. otuz altı dakikadır ben müşteri hizmetlerine bağlanmaya çalışıyorum. Hiçbir avukat, hiçbir hakim bu işte de ilgilenmiyor. Yani siz adaletin olduğu bir ülkede, çok çok güzel bir adaletli bir ülkede paranızı kime alacağınızı, kime şikayet edeceğinizi bilmediğiniz bir şekilde yaşıyorsunuz. Ya herhalde şey olacak, bir milletvekili veyahut da ne bileyim bir hakim, savcı buradan ürün alacak. O da aynısını yaşayacak. Ha diyecek, insanlar mağdur kalmış. Dur biz bu insanlara yardım edelim diyecek. Maalesef güçlünün güçsüzü ezdiği ülkede böyle bin altı yüz lira bekliyoruz. Paşa paşa bekliyoruz yani, bilmiyorum artık. Sinir içerisinde bekliyoruz. Başka hiçbir şey yok. Sizden tavsiyem, size tavsiyem siz siz olun, İstanbul Bilişim'den çöp dahi almayın.